Dostlarım, herkese merhabalar yine. İkinci patnos çıkarmasını yapıyoruz bugün. Bakalım bugün nasibimizde ne var. Ee, geçen sefer denediğimiz yemlerden e, mısır denemiştik, ekmek denemiştik. Bu sefer mısır denemeyeceğiz. Mera'da onu da anlatacağız. Videoda görüşmek üzere. Dostlarım, meramıza geldik. Geçen sefer şu, şu taraftan bir taraftan avlanmıştık. Ee, bu sefer e, derin tarafına gideceğimizi söylemiştik. Şöyle kayalıklar var. Derin olduğunu düşünüyorum bu tarafın. Çünkü aşağıya doğru olan yükseltiden belli. Şu tarafta da e, bir ekip var. Büyük ihtimal geceden gelmişler. Çadır falan kurmuşlar. Bilmiyorum, bakalım, burası biraz daha verimli duruyor. Ee, birazdan oltalarımızı atacağız. Görüşmek üzere. Dostlarım, e, bir önceki avda e, biraz verimsiz geçince bu av için e, özel olarak Erdal'ı aradım. Erdal'dan çinko istedim ve e, küspe takımı falan istedim. Şöyle e, küspenin de kenarlarına ekmek ve çinkodu taktım. Bakalım, e, biraz da yemleme yapacağım şimdi, önüme atacağım. Çok ince yem, çok ileri gideceğini zannetmiyorum ama en azından koku olarak balığı çekecek. Yine şöyle oltamı hazırladım. İkiz oltamı çalışacağını düşünüyorum. E, balık diptedir büyük ihtimal. Havalar soğumaya başladı. Yine L R F oltamı da hazırladım. Ucuna şamandıralı olacak şekilde. E, bunlara da e, kazık yoktu. Kazıklar da geldi. Malzemelerimiz aşağı yukarı tamamlandı. E, bir iki av sonra tamamen bütün malzemelerimiz tamamlanmış ve ava başlamış olacağız. Şimdi oltalarımızı atıp beklemeye başlayacağız. Dostlarım, buna çinkodu taktım. Şimdi avda yine tek başımızdayız malum. Kimse olmadığı için telefonu bir yere koydum. Öyle biraz çekim yapacağım. Şamandıralıyı da attım. Hadi bakalım, bizler rastgele, sizlere iyi seyirler. Dostum, şamandıraya atmıştım. Şimdi şamandırada bir hareketlilik var, bakayım. Evet. Ufak ufak bir balık var herhalde. Evet dostlarım. Şamandırayı bir tarafa atmıştım çünkü. Bu büyük ihtimal inci kefali. Buna ait olduğu yere hemen iade edeceğiz. Zarar vermeden çıkarmamız lazım.
Geçen avda da bundan yakalamıştım bir tane. Ne olduğunu bilmiyordum. Yani alabalık gibi de duruyor. Değişik bir balık. Şimdi ona ait olduğu yere iade edeceğiz dostlarım. Bırakalım. Evet, yaşıyor. Devam. Dostlarım şimdi bu kasnak oltaya atacağız. Ama kasnak oltaya atarken e, parmağınız oturmamasına dikkat edin. Güzel açılacak şekilde tutmaya dikkat edin. Şöyle azıcık sallayıp ondan sonra attığınızda gidiyor zaten. Küspeli olduğu için yanına yem de koydum. Bakalım balığı cezbedeceğini düşünüyorum. Devam. L R F'yi Şamandıra'da atmıştık. Yine onda bir hareketlilik var dostlarım. İğnesi biraz ufak onun. Evet. Yine bir tane almış. İsmail yine aynı cinsten bir balık. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Biraz değişik yani. Bilmiyorum, kasnağa benziyor ama yani dediğiniz gibi inci kefali herhalde bu. Devam. L R F olta durmak bilmiyor. Ne kadar inci kefali varsa hepsini topladı. Ama şimdi bir şey yok. Evet. Büyük ihtimal yeme aldı. Evet, yemler gitmiş. Biraz geç davranıyor. Yine L R F'de var dostlarım bir şeyler. Ne varsa L R F'de var. Ama maalesef yine aradığımızı bulamıyoruz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yine bir inci kefali büyük ihtimal. Oltamızı ziyaret etti.
Dostlarım üç oldu. İnci kefali çekiyoruz. O da L R F oltayla, ufak iğneyle. Suyun üstünde geziniyor büyük ihtimal. Çinkoduna müthiş tepki verdi. Şimdi bu oltada da bir iki vuruş oldu. Ama bilmiyorum, yemleri de yemiş olabilirler. Çünkü bu olta dip oltası. Bunu çekeceğim ben. Şimdilik bir şey yok gibi gözüküyor. Yine L R F. Yine bir şeyler var. Oo, bu sefer ikili. <laughs> Bu sefer ikili. İkisine birden gelmiş. Birazdan salacağım dostlarım. Şimdi bunların bir tanesi kolay çıkacak. Hemen kenarında yakalanmış. Ama diğeri de sanki yani çok fazla gitmemiş içine. Onu da çıkardık. Onu da ait olduğu yere iade ediyoruz. Devam. Valla kaç oldu ben saymıyorum artık dostlarım. İnci kefalleri bu sefer bayağı bir çekiyor. Ya iri ya da ikili diyecektim ki ikili geldi yine. Ya bu inci kefalleri nasıl bir hayvan bilmiyorum ya. Neyse bakalım. Devam ediyoruz avımıza bunlarla. Gün geçmiyor ki, dakika geçmiyor ki bir inci kefal daha gelmez. Yine ikili. Üçüncü ikili. İnci kefalimiz. Devam bakalım nereye kadar gidecek bu iş. <laughs> Vallahi sazan oltası çalışmadı ama henüz dipte bir hareketlik yok. Su üstünde. Şamandıra'da ikili ikili gelmeye başladı inci kefaller. <laughs> Oltayla oynarken yine geldi. Heh, bıraktı. Şurada bıraktı. Zaten salacaktık dostlarım. Bu işin keyfi yeter bize. Her atış bir kefal oldu artık. İnci kefali.
Evet. Yine var. Yine şaşırtmadı. Ama bıraktı yine. Yemi söndürmüş. Şöyle. Bayağı çekmiş yemi dostlarım. Dostlarım. Ha, balık su üstünde geziyor. Dipte gezen şu anda vuruş var. Dipte gezen balık da saldırmıyor yani şu anlık. Şu anda da ufak ufak vuruşlar var şu an. Evet, aldım. Bu sefer seni kameraya göstereceğim. İkidir kaçıyorsun. <laughs> Olmaz. <laughs> Diğer yemi yemiş. Hadi bakalım. Şuna yem takıp bir daha atayım dostlar. Çin kurdunu sevdiler. Aslında toprak solucanı da iş yapar ama toprak solucanı çok arayacak yer bulamadım. Ama baraj avına geldik. Atacak inci kefali avına döndü bu. Bu solo Türk şapkayı nerede takarsam takayım uğurlu geliyor. Takmadan önce bir iki tane almıştım. Taktıktan sonra ikili ikili gelmeye başladı. Erdal da bilir, Ömer de bilir bu şapkanın maharetini. Yani ortanın üstüne atmışık. Neyse. Bir iki kere vurdu yine. Yemiş olma ihtimali var yine. Hala vuruyor. Yok. Evet şöyle. Oltayla uğraşırken yemi yedirdik. Devam bakalım.
Evet dostlarım, yine aldık. Aşağıya bakıyor ama bu sefer kurtulamadı. Hmm. Biraz da yutmuş. Ama yaşar. Yemimi de bırakırsan tabi. Kaçıncı oldu ben bilmiyorum dostlar. <laughs> Yakala bırakınca kefal av oldu. Videonun adı da çıkmış oldu. Yine yemimizi taktık attık dostlarım. Oynuyor. Yemle oynuyor. İyice kıyıda. Şöyle bir beş metre yok herhalde. Yemi çekiştirdiler büyük ihtimal. Evet, <laughs> aldı. Ah. Ah. Hatta o da zıpladı gitti. <laughs> Yine aldık herhalde. Heh, aldık. Vallahi tam bir zevk makinesi oldu. Balıklara da çok fazla zarar vermiyoruz. O da güzel bir şey. Pazar günümüzü böyle güzel şekilde değerlendiriyoruz dostlarım. Ya buralarda çok fazla bir aktivite yok. İmkan yok. Tam böyle balığın olmadığı yerde L R F ile zevkini almalık, zevkini çıkarmalık bir av oluyor yani. L R F üç on iki atarlı. Şamandıra iki üç gram, iki üç gram da kurşun olsa en fazla dört beş gram bir şey yapar. Çinkoduna da hayır diyemediler.
Yine vuruş var. Heh, kaçtı. Kaçtı ama bıraktığı yerde devam ediyor. Saldırmaya evet. Çok kıyıya geldi, ben bir daha atayım onu. Yine de çekmiş. Böyle atıyoruz. Bir dakika beklemeden geliyor aşağı yukarı. Şu an vuruyor. Yok. Şamandıranın durduğu yerde vurmaya başlıyor. Çok yakına gelince pek almıyor. Erdal'le atayım. Vuruşlar var, öyle ara ara çekeyim diyorum dostlarım ama. Heh, aldım. Gel buraya. Kameraya gösterip salacağım. Yok öyle yarı yolda gitme. Çok güzel bir balık dostlarım. Oh. Tatlı. Senin ait olduğun yer orası. Tamam.
Oo, bu seferki biraz direniyor diyeceğim de yok. Yine aynı boy. Boylar bu boylar. Bilmiyorum inci kefalinin limiti nedir, yasal limiti nedir ama boylar aynı dostlarım. İstavrit kadar bir şey. Bunu da salıyoruz. Ağzından biraz yara aldı ama suya düştüğü gibi gidiyor. Yine aldık dostlarım. Oo, yine ikili. Kaç tane oldu ben sayamadım vallahi. Devam. Samandırayı batırdı bakalım bir kere. Bir daha batıracak mı? Evet. Kardeşim salacağım zaten. Çok fazla mücadele etme. Kameraya görün. Git ondan sonra. Amacımız hobi zaten. Hayret bir şey yani, dip oltasına vuruş olmasın burada. Yani balıklar yüzeyde demek ki. Yani hep de aynı balık bir de. Başka balık yok mu acaba burada? İyice o oluşmaya başladı bende. Bakalım. Dostlarım şimdi dip oltasına bir vuruş oldu. Dibi suya çekti. Yani dip balığı olma ihtimali var. Ama balık yok gibi geliyor. Ha, varsa da ufak bir şey var. Yok, yemi yemiş.
Sıcak olmaya başladı dostlarım. Bir daha aldık. İnci kefal daha. Oltaların hepsini yemledim şimdi. Bu avda böyle bir av oldu. Aslında alabalık falan olsa ha, aldık. Aslında alabalık falan olsa dostlarım burada güzel olacak ama yani malum şartlar bunu gerektirdiği için bu şekilde avlanıyoruz. Yakala bırak yapıyoruz. Birazdan da avı bitiririm herhalde. İnci kefaline bıktım artık. Ritüel aynı. Yine bir inci kefal daha. Kaçıncı oldu ben saymadım, bilmiyorum. Artık videodan sayacağız biz de. <laughs> Diplerden beklentim vardı dostlarım ama ufak tefek bir iki vuruş oldu. Bir iki de yemle oynamışlar. Ama onun dışında bir şey yok. Yani bununla eğleniyoruz sadece burada. Şimdi kalan son ekmekleri de öyle ekmek de almıştım takmak için. Besleyeceğim. Yani belki ileriki avlarda bir av popülasyon oluşur bölgede. Bilmiyorum, dipte balık var büyük ihtimal ama balık çok derinde büyük ihtimal. Yani en derin yeri neresi, nedir ne değildir bilmiyorum. Buralarda oyalanıyoruz. Evet. Ah, kaçtı. Attık bakalım oltamızı dostlarım.
Heh, bir tane daha aldık. Avı bırakacağım demiştim. Bu balık da son balık olsun dostlarım. Birazdan oltaları toplarım. Ondan sonra da avı bırakırım. Tamam ki. Dostlarım, avı sonlandırdım. Ee, ikinci patnos çıkarmasını yapmış olduk. Yaklaşık bir on beş yirmi tane inci kefali falan aldık herhalde. Ee, keyfimizi yaptık. Pazar günü. Ee, sabah sporumuzu da yaptık. Ee, kayda değer bir balık alamadık. Sazan yok. Henüz bilmiyorum, çok derinlerde ya da barajın derin yerini bulamadım yani. Ee, denemelere devam ediyoruz biz. Bizi takip edin. İzleyecek balıklarınız olsun dostlarım. Rastgele.